Nesrin! Nesrin sen beni öldüreceksin yemin ederim. Ya kızım neredesin sen ya? Of! Sakın Cüneyt'le buluşmuş falan olmasın.
Efendim anne?
Nesrin neredesin sen kızım? Ya Nesrin sen beni öldürecek misin? Kızım bütün eve bakıyorum sabahtan beri seni arıyorum. Nereye gittin sen ya?
Ya Zeynep'le buluşmaya çıktım. Bir iki saate dönmüş olurum. Hayır bir şey mi oldu?
Hiçbir şey olduğu yok. Seni arıyorum. Nesrin neredesin? Kurban olayım söyle ya.
Anne bir şey mi oldu? Ne bu gerginlik?
Yok. Bir şey olmadı. Sıkılmıştım sadece bir merak ettim neredesin diye.
İyi tamam. Ben de bir kahve içip döneceğim zaten.
Tamam. Tamam. Uf, Allah kahretmesin senin gibi evladı.
Allah Allah. Bunda bir haller var ama. Çok beklettim mi?
Yok. Ben de şimdi geldim zaten.
Ay kusura bakma ya. Ay aç mısın?
Yok. Ama bir kahve içerim.
Tamam. Pardon.
Buyurun efendim.
Biz iki tane Türk kahvesi alalım. Bir de çikolatalı pasta. Yalnız iki servis açılacak olur mu?
Hemen efendim.
Çocukluğundan beri vazgeçmedin şu çikolatalı pastadan.
Bazı şeyler hep aynı. Hiç değişmiyor biliyorsun.
Afiyet olsun.
Sen bana ne anlatacaktın? Şirketle ilgili bir şey mi yine?
Ya şirkette tuhaf şeyler oluyor. Ortalık karmakarışık. Zaten hesaplardaki eksikten sana bahsetmiştim.
Şu kaybolan para hala bulunamadı değil mi?
Şimdi de Hasan Bey apar topar izin aldı. Şu muhasebe müdürü Muhsin Bey var ya, o da son zamanlarda çok garip.
Hı.
Tuhaf tuhaf davranıyor, sürekli panik halde.
Aa, niye ki?
Kerim Bey'in odasına gidiyordu, son anda vazgeçti. Bilmiyorum onun bu konuyla bir ilgisi var mı ama Hasan Bey de öyle apar topar izne çıkınca.
Zeynep, sence Hasan'ın bu kaybolan parayla bir ilgisi olabilir mi?
Ya bilmiyorum ki. Kimsenin de günahını almak istemiyorum. Ama son zamanlarda çok tuhaf davranıyordu.
Her neyse, yani bu para elinde sonunda ortaya çıkacak. Sorumluları da öyle. Ve Kerim böyle bir ihaneti asla affetmez biliyorsun. Hadi gel kalanını kardeş payı yapalım.
Ne güzel günlerdi değil mi Nesrin? Tamam yoksulduk, her istediğimiz olmuyordu. Ama mutluyduk.
Zeynep, senin canın mı sıkkın?
Yani kendimi çok yalnız hissediyorum. Annem öldüğünden beri de evde hiç huzurum yok.
E çünkü senin artık beyaz atlı prensini bulmanın zamanı geldi.
Prens mi?
Evet.
Ya Cem beni istememiş. Prens ne yapsın?
Ay Zeynep aşk olsun. Cem konusunu kapattık sanıyordum.
Ya evet, kapatmıştık. Ama şimdi öyle Tuğba istemeye gittiğini falan duyunca ne bileyim ya, içimde bir yer acıdı.
Ay Zeynep Allah aşkına şu Cem'i kafandan at. Ayrıca sen daha iyilerine layıksın. Hayır zaten karşına biri çıksa sen Cem'in adını bile hatırlamayacaksın ama işte. Hadi ye şu pastanı.
Yalnız çok güzel.
Değil mi? Bayıldım.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.